Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Ben insanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler diye yarattım diyor Yüce Mevlamız. İnsanın yaratılış gayesi Yüce Rabbine kulluk ve ibadettir kardeşlerimiz. Cenab-ı Hakk'ın rızasını, dünya ve ahiret mutluluğunu kazandıracak salih amel işlemektir. Yaratıcısı ile arasındaki bağı iman ve ibadetle canlı tutmaktır. Zira bizi yoktan var eden Yüce Allah'ın varlığına ve birliğine inanmamız, ona kamil manada kul olmamız Rabbimizin bizim üzerimizdeki en büyük hakkıdır. Nitekim bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Muaz bin Cebel ile yolculuk yaparken ona, "Ya Muaz, sen Allah'ın kulları üzerindeki hakkının ne olduğunu biliyor musun?" diye sormuştu. Muaz bin Cebel, Allah ve Resulü daha iyi bilir şeklinde cevap verince Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Allah'ın kulları üzerindeki hakkı kulların ona ibadet etmeleri ve hiçbir şeyi ortak koşmamalarıdır. Kulların Allah üzerindeki hakkı ise kendisine ortak koşmayan kimselere azap etmemesidir. O halde Rabbimize karşı kulluk vazifemizin idrakinde olalım. Ona canı gönülden bağlanalım kardeşlerimiz. Vefakar bir kul olalım kıymetli kardeşlerimiz. Allah Teala böyle kulları sever, onlara azap etmez efendim.